Dostlar selamlar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, yine bomba bir haberle karşınızdayız. Çok önemli bir kamu aydınlatma platformu haberimiz var arkadaşlar. Her zaman bunu belirtmek zorundayız. Sermaye Piyasası Kurulu'nun kararları gereğince lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız arkadaşlar. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Evet, Cuma günü 102 milyon dolarlık anlaşma imzasını atan, anlaşma imzalaması yapan Aselsan'dan, Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nden yeni iş ilişkisi arkadaşlar. Belki 102 milyon dolar değil ama yüksek miktarda bir anlaşma. Sözleşme imzalanması. Evet, yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Yapılan açıklama düzeltme mi? Hayır. Yapılan açıklama ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Müşteri arkadaşlar TUSAŞ, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi. İş ilişkisinin başlamasının öngörüldüğü tarih arkadaşlar 12. ayın 30'u 2022 ve yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerine etkisi ne olacak diye siz yorumlarda soruyorsunuz ya, yani bizim bu ne işimize yarayacak? Şirketin cirosunu olumlu etkileyecektir arkadaşlar. Şirketin cirosunu olumlu etkilediği zaman da çeyrek karlarının yükseldiğini göreceksiniz ve buna göre de zaten hisseler kıymet kazanacak, değer kazanacak. Evet, Aselsan, TUSAŞ, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi ile uluslararası müşterilerinin son kullanımına yönelik aviyonik sistemlerini kapsayan toplam bedeli 57 milyon 855 bin 384 Amerikan dolar tutarında iki satış sözleşmesi imzalamıştır. Söz konusu sözleşmeler kapsamında teslimatlar 2024 ve 2025 yıllarında gerçekleştirilecektir. Bu açıklama TUSAŞ'tan alınan 1. ayın 2'si 2023 tarihli, yani bugünkü tarihli izne istinaden yapılmıştır. Evet dostlar, gördüğünüz gibi Aselsan Cuma günü Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, yani Milli Savunma Bakanlığı ile yapmış olduğu 102 milyon dolarlık o büyük anlaşmadan sonra, yeni iş anlaşmasından sonra bugün de TUSAŞ, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi ile 57 milyon 855 bin 384 Amerikan doları tutarında iki sözleşme imzalamış arkadaşlar. Toplam bedel 58 milyon dolar diyebiliriz yuvarlarsak. Evet, Aselsan bu bilgilerin aksi bir durum olduğunda arkadaşlar tekrar bir açıklama yapacağını ve kamuoyuna beyan edeceğini bildiriyor bizlere. Evet, Aselsan'ı tebrik ediyoruz gerçek anlamda. Çünkü bu tür, yani Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi'nin ihtiyacı olan ürünleri Temin etmeleri, üretmeleri ya da uygun şartlarda ihracatını yapıp da bunların ithalatını yapıp da satmaları da çok önemlidir arkadaşlar. Türkiye ekonomisi açısından ve Aselsan 58 milyon dolarlık bir yeni sözleşmeye imza atıyor. Şimdi Aselsan'ın hissesinin bugünkü durumuna bakalım arkadaşlar. Evet, Borsa İstanbul'un %2,5'un üzerine değer kazandığı bir günde Borsa İstanbul'un rekorlara kucak açtığı ve sezonun, yılın ilk gününde rekorlarla başladığı bir günde Borsa İstanbul'un paralelinde Aselsan'da %3,62 ile yukarıda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. 5 günlük durumunda 8,69'luk bir gelir kazancı var. Bugün ise Aselsan %3,62 ile 64 lira 40 kuruştan şu anda işlem görüyor. Evet arkadaşlar, şurası da zaten hemen fark etmişsinizdir. Kapın açıklandığı tarih, saat dilimi 63.80'den kapın açıklandığı anda en yüksek değeri olan 65 liraya tak diye yükselmiş. Daha sonra da hafif hafif satış gelmiş arkadaşlar. Yani kapın buradaki etkisini görebiliyorsunuz. Evet, bir yerli bir şirket olarak Aselsan'ın önemli bir başarısı bu. Özellikle Cuma günkü 102 milyon dolarlık yeni iş sözleşmesinden sonra bugün de 58 milyon dolara yakın bu iş sözleşmesiyle ekonomilerinin sürdürülebilirlikleri açısından oldukça önemli arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kendi fikirlerinize ve düşüncelerinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Kanalımızda küçük bir kanal, büyütmeye çalışıyoruz. Bize de burada destek olursanız eğer abone olarak, bildirimlerinizi açarak, yorumlayarak, videolarımızı beğenerek destek olursanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar arkadaşlar.